Hanımlar, beyler ve sevgili çocuklar, TRT1 ekranlarına %100 Türk formatı Kim Gitsin'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Sağ olun. Bu yarışmada bazen ortaklığa ihtiyacımız olacak. Bazen rekabete ihtiyacımız olacak. Ama en önemlisine bilgiye sahip olabilmek. Yarışmacılarımız etaplar boyunca bilgilerini konuşturacak ve ortak kasaya para biriktirecekler. Toplamda 5 etap oynayacağız. Son 2 kişi kalana kadar da her etap bir yarışmacımızla vedalaşmamıza neden olacak. Bugünün kazananı hem bölüm boyunca ortak kasada biriken paranın sahibi olacak. Ama bir tane daha bir şey var. Bizimle diğer programda tekrardan yarışma hakkını kazanacak. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Hazırız. Hazır mıyız? Hazırız.
Hazırız.
Güzel. Kim gitsin? Başlıyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrardan. Sizleri teker teker tabii ki azıcık azıcık tanımak istiyorum ama ve lakin önce size Çağatay'ı tanıtmak istiyorum. Çağatay 2 yarışmadır kazanıyor ve toplamda 91 bin Türk lirasının sahibi. Üçüncü kez yarışacak.
Maşallah diyelim.
Nasıl?
Tebrik ediyoruz.
Maşallah diyelim.
Maşallah diyelim.
Teşekkür ederim.
Çağatay, artık seni tüm Türkiye tanıyor.
Teşekkür ederim.
Seni böyle artık memlekete davullarla, zurnalarla falan alacaklar ama şöyle bir yine kısacık bir geç bakalım.
Teşekkür ederim. Tabii. Tekrardan merhaba. İsmim Çağatay, soy ismim Tosun. 43 yaşındayım. Aslen Tekirdağlıyım. Bursa'dan katılıyorum yarışmaya. Yarışmacı arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Heyecan yapmayın. Güzelce eğleneceğiz zaten. Bunu siz de göreceksiniz birkaç etap sonra. Şimdilik bu kadar.
Harika ya, adam benim yardımcım oldu. <laughs> Heyecan yapmayın. Bilmem ne, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Artık tabii canım sen de artık bu yarışmanın bir parçası oldun yani.
Evet. Resmen.
Peki Ayşegül hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Seni tanıyalım kısaca.
Ayşegül Erözyürek Gülcan. Bugün Ankara'dan geliyorum. Normalde Kocaeli'ndeyim. Çağatay Bey'e yakın durdum ki hani belki şans bulaşır biraz.
Bana da sirayet eder belki diye.
Evet, aynen öyle. Eğlenceli, keyifli bir yarışma diliyorum.
Öyle olacak inşallah. Güzel güzel paralar da biriktireceğiz. Hakan kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk Ufuk.
Biraz heyecanlı görüyorum seni.
Biraz değil, bayağı heyecanlıyım Ufuk Bey. Çok heyecanlıyım.
Niye? Ne var burada? Hiç kimse yok. Sadece
Doğru.
<laughs> 6 tane kamera var.
<laughs> Doğru diyorsunuz ama biraz heyecanlıyım.
Ve tüm Türkiye bizi izliyor. Olacak, olur.
İsmim Mehmet Hakan Kul. 35 yaşındayım. Aslen Kırşehirliyim. İstanbul'dan katılıyorum.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Uğur.
Ben Uğur Konyar, 49 yaşındayım. Emekliyim, 3 çocuk annesiyim. Amasya Taşovalıyım. Buradan Taşova'ya selamlar olsun.
Amasya'ya selamlar, sevgiler.
Taşova'ya.
Taşova'ya.
Arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Peki, Meltem ablacığım, hoş geldin.
Hoş buldum.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Meltem Köseoğlu, İstanbul'dan katılıyorum. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum ama hepimizin bir başarısı olacaktır. Tek bireysel değiliz anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. En önemli şey ortak kasamızı olabildiğince parayla doldurmak. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ekranları başındaki sevgili trt1 izleyenlere. Kim gitsin de birinci etap doğru mu yanlış mı? Başlıyor. Arkadaşlar bu etapta sizlere ifadeler okuyacağım. Ve bu ifadelerden sonra siz buna doğru mu yanlış mı diye cevap vereceksiniz. Eğer doğruysa bizden 3000 lira kazanıyorsunuz. Toplamda 10 tane sorumuz oluyor. Yani ortak kasamıza 30 bin lira ekleme şansımız var. Yalnız buranın alameti farikası şu, çok önemli. Genellikle yarışmacılarımız heyecana kapılıp şöyle şeyler yapabiliyor. Doğru mu, yanlış mı demeden önce eğer basarsanız butonlarınız da aktif olmuyor zaten. Ve aynı zamanda da o etaptaki o soruya cevap verme hakkını kaybediyorsunuz. Ve bu etabın birincisi yani kazananı etapın sonunda maalesef birini elemek durumunda kalacak. Başarılar diliyorum hepinize. Bol bol para biriktirelim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım başlıyoruz efendim. İlk ifademiz gelsin. Yüzeyi buzlarla kaplı olan Antarktika'da 100'den fazla yanardağ vardır. Doğru mu? Yanlış mı? Çağatay?
Yanlış.
Yanlış. Yanlış cevabı aradığımız cevap mı?
Doğru.
Hadi nazarlık diyelim buna.
Öyle diyelim.
İkinci ifademiz gelsin efendim. Televizyon radyodan önce icat edilmiştir. Doğru mu? Eller geride, eller geride, eller geride. Doğru mu? Eller...
Eller geride. Cız, Meltem. Eller geride. Bağlayın ya şunların ellerini. <laughs> Vallahi billahi olacak iş değil ya. Doğru mu yanlış mı? Çağatay.
Yanlış.
Yanlış. Aradığımız cevap mı? Siftah yapıyor muyuz? Evet, siftahımızı yaptık. Başladık.
Tebrik ederim.
Tebrikler.
Rica ederim.
Televizyon 1923 yılında, radyoda 1890'lar, 95 o civarlardaydı.
800. Evet.
Şimdi kasamız 3000. Güzel. Geldik üçüncü ifademize. Gelsin lütfen. Uğur böceğinin diğer adı cırcır böceğidir. Doğru mu? Yanlış mı? Çağatay.
Ama
Yanlış.
Yanlış. Aradığımız cevap yanlış mıydı? 6000 liraya yükseldi ortak kasa. Dördüncü ifademiz gelsin lütfen. Kayısı, şeftali, erik ve kiraz gülgiller ailesindendir. Doğru mu? Yanlış mı? Uğur.
Doğru.
Doğru. Aradığımız cevap mı? Doğru. 3000 lira da senden. Bravo Uğur. Bravo.
Çak, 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 çak.
Birbirinize destek yapın. Birbirinize destek yapın.
tebrikler.
Evet,
İhtiyacınız var.
Maşallah. Evet.
elektriklenme olsun.
Alayım ben.
Son iki etaba kadar kaderdaşsınız. Amacınız ortak kasayı doldurmak.
Aynen.
Güzel. Hadi bakalım devam ediyoruz. Süper. Geldik beşinci ifademize. İfademiz gelsin lütfen. Masal karakteri Pinokyo'nun en büyük dileği kral olmaktır. Cız.
Tır.
Cız. Doğru mu? Yanlış mı?
Ay ya.
Çağatay.
Aa.
Tecrübe. Üçüncü kez yarışıyor.
Yanlış.
Neydi peki dileği?
İnsan olmaktı en büyük hayali.
Neydi?
İnsan olmaktı.
İnsan olmaktı.
Yaşayan bir insan.
Peki. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Aradığımız cevap mı? Yanlış cevabı bir 3000 lira daha kazandırdı. Teşekkür ederiz Çağatay'a tüm ekip adına.
Evet, teşekkür ediyorum zaten.
Sağ olun. Tecrübe konuşuyor. Bravo Çağatay.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek.
Dolduruyor dolduruyor 12 bin lira yaptı ya. 12 bin lira yaptı. Şimdi altıncı ifademiz gelsin lütfen. Bitter çikolata sütlü çikolataya göre daha fazla antioksidan içerir. Doğru mu? Yanlış mı? Yine Çağatay.
Doğru.
Doğru. Aradığımız cevap doğru mu?
Bravo Çağatay. Bravo.
Neyse biz Çağatay'ı alkışlayalım sadece.
Sayende bak kasa doldu.
Çağatay olmasa belki de kasada liramız olmayacak.
Vallahi biz...
Keşke.
Bir liramız dahi olmayacak.
Tamam. Arkadaşlar biz duralım, hep Çağatay bastı maşallah.
Mantıklı.
15.000 lira yaptık. Skor tablomuza bakalım. Kimler ne kadar Çağatay dışında daha doğrusu. <laughs>
Bakmayalım ben.
Hiç bakmayalım.
Bakmayalım.
Bayağı bir sıfır var, 3 sıfır
Ben biraz
Evet.
var.
Ben yaklaştım.
Evet.
Basamadım.
Sen bir 3000 aldın.
Ah şükür.
12.000 lira. Ayşegül Hakan 0 0. Uğur 3000 ve Meltem ablacığım 0. Devam ediyoruz efendim. 7. ifademiz gelsin lütfen. Voleybolda 5. set hariç her set 25 sayı üzerinden oynanır. Doğru mu? Yanlış mı?
Ah!
Ayşegül
Ah!
Ayşegül.
şaşırdı.
<laughs>
Ayşegül.
Bu da bir başarıdır.
Bence de. Şu an beni bir alkışlayalım bence.
Bu da bir başarıdır.
Bu işi yaptım yani.
Evet, evet.
Teşekkür ediyorum. Bizler için umarım doğru cevap vereceğim. Doğru.
Çok güzel bir soru bu. Bu tamam artık cepte belli.
Doğru.
Doğru aradığımız cevap mı?
Ay 20 değil dedim ya.
Aynen öyle, doğru.
Bravo.
Bravo.
Bereketini görelim arkadaşlar.
Güzel. Efendim 8. ifademiz gelsin lütfen. Terminator, Titanic ve Avatar filmlerini Oscar ödüllü Steven Spielberg yönetmiştir. Doğru mu? Yanlış mı?
Aa.
Meltem!
Hadi.
İnanılır gibi değil.
Tebrik ederim.
3000 lirayı istiyoruz hadi.
Yemin ediyorum kazanmış gibi hissettim ben.
İstiyoruz.
Yemin ediyorum kazanmış.
Evet. Doğru diyorum.
Doğru mu diyorsun? Aradığımız cevap doğru mu?
Ay inanmıyorum.
Olsun, nazarlık.
Sağlık olsun.
Bir şey olmaz.
En azından buton turuncu yandı.
Niye ben hatırlıyordum ya?
En azından butona basabildiniz yani.
Evet, onu bas.
O da bir başarıdır.
Doğru.
9. sorumuzun ifadesi gelsin lütfen. Ejderhalar dinozorlar döneminde yaşamış gerçek canlılardır. Doğru mu? Yanlış mı? Hakan, güzel.
Doğru.
Doğru mu? Gerçek canlılar, ejderhalar.
Doğru.
Ejderha gerçek mi?
Tahminim doğru ya. Ben doğru diyorum.
Doğru dedin. Bakalım aradığımız cevap doğru mu?
İnşallah. Bir 3000 de benden gelsin inşallah.
Hadi gelsin be, güzel gidiyoruz.
Ama yanlış.
Ejderhalar hikayelerde geçmez mi?
Ejderha efsanevi bir karakter.
Teşekkür ederim.
Gerçek <laughs> yok.
Bu da heyecan, nazar boncuğu olsun.
O ne biliyor musun? Uzak Doğu'da böyle bir nasıl diyeyim hayali karakterlerden
Evet.
Evet.
biridir aslında. Ve son ifademiz gelsin. 21 Mart ve 23 Eylül'de tüm dünyada gece ve gündüz süreleri eşit olur. Doğru mu? Yanlış mı? Çağatay.
Yanlış diyorum ya. 23 Eylül'de değil. Yani 21 Mart okey de 23 Eylül'de değil. 21 Haziran sanki.
21 Haziran en uzun
Eşit olduğu işte.
Eşit.
Tam emin değilim ama yanlış dedim.
Aradığımız cevap yanlış mı?
Aa.
Doğruymuş.
kaç paramız oldu?
Kasamız 18.000 lirada şu anda.
Çağatay'ın ellerine sağlık.
Şimdi skor tablosuna bakacağız. Ve bu etabın galibi kim? Çok merak ediyoruz.
Ben de çok merak ediyorum, acaba kim?
Acaba kim? <laughs> Acaba kim?
Çok merak ediyoruz. Kimler ortak kasaya ne kadar para biriktirebilmişler? Bir bakalım. Çağatay 12.000, Ayşegül 3, Hakan siftah yapamadı 0, Uğur 3.000, Meltem ablam da siftah yapamadı.
Yapamam.
Çağatay, çok iyi biliyorsun. Bu yarışmada stratejinin nasıl olması gerektiğini son iki yarışmada bize gösterdin kazanarak.
Evet. Evet.
Çağatay, kim gitsin?
Burada da ortak kasa zaten amacımız. O yüzden hani kasaya zeval vermemek için Meltem Hanım'ı söylüyorum.
Meltem ablam, çok geç buluştuk, kavuştuk. Ama kader bizi ve Çağatay bizi ayırdı.
Öyle oldu. <laughs> Olsun, burada sizinle olmak da çok güzeldi. Keyif aldım. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun. Sevdiklerinize, ailenize lütfen ben ve tüm ekibim adına sevgilerimizi iletirsen çok sevinirim.
Çok teşekkürler.
Efendim, Kim Gitsin de ilk elenen, bize veda eden yarışmacımız Meltem Hanım. Hoşça kal Meltem.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Kasamız 18.000 liraydı. Meltem abla gitti, kasa sabit kaldı. Devam ediyoruz.